Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün size OpenAI şirketi tarafından geliştirilen dall e nedir, nasıl kullanılır bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle kısaca tanımlamak gerekirse dall e metinden görüntü oluşturmaya yarayan bir yapay zeka. İsmi nereden geliyor? İsmi Salvador Dali ve Pixar'ın karakteri olan Wall-E'den geliyor. Bunların birleştirilmesiyle oluşturulmuş. 5 Ocak 2021'de sunuldu. Ama birazdan göreceğiniz gibi tam olarak şey yapamıyoruz. İstediğimiz metni yazamıyoruz. Demo olarak diyebiliriz. Hazır metinleri değiştiriyoruz. Şu şekilde. Mesela burayı panda yapabiliriz. Takım elbise içinde. Ve uçurtma uçuruyor. Bu şekilde daha önce hani internette olmayan, kendi daha önceki resimlerden yorumladığı bir şekilde burada yeni resimler çiziyor. Yukarı çıkıp sırayla gidebiliriz. Buralara sitenin linki aşağıda, siz de kendiniz bakabilirsiniz. Anlattıklarım ve daha fazlasını yazılarda da bulabilirsiniz. Evet, şu an bu şekilde metin belli. Siz sadece buradan verilen seçenekleri değiştiriyorsunuz. Ama tabii ilerleyen zamanlarda siz kendimiz de yazabileceğiz. Mesela yedigen yapalım. Ampul, sefer tası, sekizgen olsun ve portakal renginde. Bu şekilde böyle nesneleri yapabiliyor. Onun dışında farklı nesnelere farklı dokular verebiliyor. Mesela simit yapalım. Ateşten ve devre kartı. Mesela burada çarşaf, Evet, bu şekilde karakterler yaratabiliyor. Şu şekilde koala, mavi eldiven, sarı gömlek. Evet, bir dakika, ben çeviriyi kapatıp öyle geleyim. Böyle biraz bozulur gibi oldu. Evet. Mesela bebek tilki, kırmızı şapka. Bu şekilde yapabiliyorsunuz. Videoyu fazla uzun olmaması için ben geçiyorum hızlı bir şekilde. Onun dışında farklı çizim şekilleri olabiliyor. Mesela şöyle şu şekilde önden görünüm ya da balık gözü lensiyle baykuş olsun. Ya balık gözü yerine bu şekilde yapabilirsiniz. Resimler daha önce internette olmayıp kendi daha önceki resimlerden, gösterilmiş resimlerden yorumlayarak kendisi çiziyor. Mesela burada 3D renderla yapılmış. Mesela bir animasyon filmine alınmış gibi. Tabi hepsi o kadar şey olmuyor. Şurada mesela biraz bozulmuş gibi. Burada ayakları biraz şey olmuş gibi. Bu da kendi çizdiği için ve daha tam gelişmediği için. Bunun dışında büstler var. İşte bakış açısını ayarlıyorsunuz. Bu şekilde. Buradan yön verebiliyorsunuz. Tenis topu bu şekilde. Mesela burada ağacın katmanlarını gösteriyor. Dünyanın katmanları. Bu şekilde siz de çizdirebilirsiniz. Evet, reklamcılık sektörüyle ilgili de burada mesela şu anda yine sınırlı ama ileride geliştiğinde mesela bayağı bir şeyler yapılabilir.
Mesela dall e yazsın. Buradan pazar çantasında mesela bu şekilde poşet tasarımı yapılabilir. Diğer tasarımlar yapılabilir. Evet, mankene giydirebilirsiniz. Bunun dışında oda tasarımı mesela. Bu şekilde ahtapot olan iki tane beyaz sandalye bir oda ya da kahve masası diyemedim. Kahve masası olabilir. Zeytinyağı şeklindeki, zeytin şeklinde. Evet, ben hızlı bir şekilde geçiyorum videoyu çok uzatmamak için. Bu şekilde bunları yapabilirsiniz. Bunun dışında burada çok değişik şeyler yapılabiliyor. Şurayı ben çok sevdim. Evet, en çok seçenek olan yer burası galiba. Burada çok fazla şey var. Neyden yapılsın? Motosikletten yapılan. Şurada patates gördüm burada. Mesela avokado şeklinde lamba. İnternette hemen aratıyorum var mı mesela bu resimler diye bakmak için. Evet, gördüğünüz gibi hani buradaki gibi çıkmadı. Daha önce olmayan resimlerden o var. Bir şu benzer. Bir de bu birazcık benzer. Ama şu mesela çok güzel bir tasarım. Mesela illüstrasyon, emoji, yeni emojiler yapılabilir. Yarasa. Yarasa ve baykuş karışımında çok güzel emojiler yaratabilirsiniz buradan. Çaydanın üzerine burada yazı yazıyor gördüğünüz gibi.
Buradan desenler oluşturabilirsiniz. Mesela burada çok güzel manzara fotoğrafları oluşturulabilir. Şehir binası mesela. Ama burada hava durumu, evet burada. Onun dışında eşyaların gelişimi gibi şey var burada. Mesela televizyon. Televizyon yıllara göre gelişimi bu şekilde. Burada gelecek demiş mesela, bunları çizmiş. Evet, bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkürler. Ve unutmadan şunu da söyleyeyim. Burada da klipin şu şekilde benzediği veri kümesine yüzdesini görüyorsunuz burada. Buraya da bakabilirsiniz. Bu sitenin linki de açıklama kısmında.